Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 10'un tam sayı kuvvetleri nasıl alınır, çok büyük ve çok küçük sayılar nelerdir, bilimsel gösterim nasıl yazılır konularını öğreneceğiz. 10'un pozitif tam sayı kuvvetlerini alalım. 10 üssü 1 10'dur. 10 üssü 2 100, 10 üssü 3 1000, 10 üssü 4 10.000'dir. Gördüğünüz gibi 10'un pozitif tam sayı kuvvetlerini aldığımızda üs ile 1'in yanındaki sıfır sayısı aynıdır. Yani 10 üssü 1 dediğimizde 1 tane 0, 10 üssü 2 dediğimizde 2 tane 0, 10 üssü 3 dediğimizde 3 tane 0, 10 üssü 4 dediğimizde de 4 tane 0 bulunur. 10'un negatif tam sayı kuvvetlerini aldığımızda da 10 üzeri eksi 1 0 tam onda 1'dir. 10 üzeri eksi 2 0 tam %1'dir. 10 üzeri eksi 3 0 tam binde 1'dir. 10 üzeri eksi 4 de 0 tam 10 binde 1'dir. Burada da görüldüğü gibi 10'un negatif kuvvetlerini aldığımızda negatif üs virgülden sonraki basamak sayısını verir. Örneğin 10 üzeri eksi 1 dediğimizde virgülden sonra 1 basamak, 10 üzeri eksi 2 dediğimizde virgülden sonra 2 basamak, 10 üzeri eksi 3 dediğimizde virgülden sonra 3 basamak, 10 üzeri 4 dediğimizde de virgülden sonra 4 basamak bulunur. 7 çarpı 10 üzeri 12 ve 7 çarpı 10 üzeri eksi 12 sayılarını inceleyelim. 7 çarpı 10 üzeri 12 dediğimizde 7'nin yanında 12 tane 0 vardır. Yani bu sayı 13 basamaklı bir sayıdır. Biz bu sayıları çok büyük sayılar olarak ifade ediyoruz. 7 çarpı 10 üzeri eksi 12 dediğimizde virgülden sonraki basamak sayımız 12'dir. Bu sayıları da çok küçük sayılar olarak ifade ediyoruz. Eğer 10'un kuvveti pozitif ise çok büyük sayı, 10'un kuvveti negatif ise çok küçük sayıdır diyebiliriz. Bilimsel gösterim çok büyük ve çok küçük sayıları göstermek için kullanılan bir standarttır.
Bilimsel gösterim, atomik kütle biriminde elektron gibi küçük kütleli maddelerin kütlelerinin ölçülmesinde, bazı fizik ve kimya formüllerinde, özellikle maddeyle ilgili olanlarında, matematikte hesaplamalarda, büyük şirketlerin kâr-zarar durumlarının ölçülmesinde, astrofizikte kullanılır. Bilim adamlarının ilgilendikleri pek çok nicelik ya çok büyük ya da çok küçük değerlerdir. Böyle sayıları okumak, onlarla işlem yapmak çok zordur. Bilimsel gösterim sayesinde 10 sayısının kuvvetlerini kullanarak böyle zorluklardan kurtuluruz. Bilimsel gösterim hayatımızdaki zor sayılarla işlem yapmamızı kolaylaştırır. Bilimsel gösterimi yazarken çok büyük ve çok küçük sayılarda onun önündeki çarpım durumundaki sayılar 1 ile 10 arasında olmalıdır. 1'e eşit de olabilir. Yani bu sayıya A dersek A sayısı ya 1 ile 10 arasında ya da 1'e eşit olabilir. Fakat 10 olamaz. 1'den küçük de olamaz. Örneğin 5 milyar 943 milyon sayısının bilimsel gösterimi 5 tam binde 943 çarpı 10 üzeri 9'dur. Burada dikkat etmemiz gereken nokta çok büyük ve çok küçük sayılarda onun önündeki çarpım durumunda bulunan sayının, yani 5 tam binde 943'ün 1 ile 10 arasında olmasıdır. Verilen sayıların bilimsel gösterimlerini yazalım. Bilimsel gösterim yazılırken dikkat etmemiz gereken nokta onun kuvvetlerinin önünde bulunan sayıların 1 ile 10 arasında olması veya 1'e eşit olmasıdır. Örneğin 30.000 sayısının bilimsel gösterimini yazarken onun kuvvetinin önündeki sayının 1 ile 10 arasında olmasına dikkat edelim. 30.000 sayısının bilimsel gösterimi 3 çarpı 10 üzeri 4'tür. 3800 sayısının bilimsel gösterimi ise 3 tam onda 8 çarpı 10 üzeri 3'tür. Diğer örneklere baktığımızda da bilimsel gösterimleri yazdığımızda onun kuvvetinin önündeki sayıların daima 1 ile 10 arasında veya 1'e eşit olduğunu görüyoruz. 5,6 çarpı 10 üzeri eksi 5, 2 çarpı 10 üzeri eksi 9, 8 tam %32 çarpı 10 üzeri eksi 4 gibi.
Evrenin boyutunun 15 milyar, yani bilimsel gösterim olarak yazacak olursak 15 milyarı 1 tam onda 5 çarpı 10 üzeri 12 ışık yılı olduğu tahmin ediliyor. Bir örnekle devam edelim. Işığın bir saniyede aldığı yol 300.000 kilometredir. Işığın bir yılda aldığı yola bir ışık yılı denir. Bir ışık yılını hesaplayıp bilimsel olarak yazalım. Işık bir saniyede 300.000 kilometre yol alıyorsa önce bir yılın kaç saniye olduğunu bulmamız gerekir. 1 saat 60 çarpı 60'tan 3600 saniyedir. Bir gün 24 saat olduğu için 3600'ü 24 ile çarparak bir günün 86.400 saniye olduğunu buluyoruz. Bir yılda 365 gün olarak kabul edilirse yuvarlak olarak 365 çarpı 86.400'den bir yılın 31.536.000 saniye olduğu elde edilir. Bir yılda ışığın aldığı yolu hesaplayalım şimdi de. 31.536.000'i 30.000 ile çarpıyorum. Ve buradan sonucu 946 milyar 80 milyon kilometre olarak elde ediyorum. Bu sayıyı yuvarladığımda 946 milyar kilometre olarak ışığın aldığı yolu buluyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hem işlem yapması çok uzun hem de sayıları okuması zor. Bu nedenle biz sayıların bilimsel gösterimini yazıyoruz. Ve şimdi bulduğumuz sayıyı bilimsel olarak ifade edelim. 946 milyarın bilimsel olarak gösterimi 9 tam %46 çarpı 10 üzeri 11'dir. Gördüğünüz gibi bilimsel gösterim hem işlemleri kolaylaştırıyor hem de sayının okunmasını kolaylaştırıyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.